Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. Fransa Lig birde yedi Mayıs Cumartesi günü saat yirmi ikide Nancy ve Lille takımları karşı karşıya geliyor. Ee, Nancy geçtiğimiz hafta deplasmanda Sochaux, Sochaux takımına bir sıfır kaybederek kendileri için çok önemli bir mağlubiyet almalarını sağladı bu skor. Çünkü Nancy bu skordan sonra kendini bir anda otuz sekiz puanlık küme düşme hattının tam ortasında buldu. Şu an tam potada Nancy takımı. Ee, Lille takımı ise e, arda arda galibiyet alamama serisini geçtiğimiz hafta kendi evinde Arles takımını beş sıfırlık skorla bozguna uğratarak bir anda bu ta- şey kötü talihini kırdı. Ee, Lille'de Gervinho çok formda. Geçtiğimiz hafta iki tane de gol attı. Takımının kazanmasında etkili oldu. Ee, Marsilya'nın da geçtiğimiz hafta puan kaybetmesiyle bir haftalığına geri verdiği liderliği Lille takımı tekrar elde etmiş oldu geçtiğimiz hafta. Ee, benim bu maçla ilgili olarak tahminim e, Lille'in bu, zor da olsa bu maçı kazanacağı şeklinde. Tercihim Lille kazanır.
Babatorik.